Kırsal alanların sürdürülebilir kalkınmasına katkı sağlamak için kırsal turizm yatırımlarına, doğal çevrede ve açık alanlarda yapılan rekreasyonel ve sportif aktiviteler için gerekli altyapılara beş yüz bin avroya kadar hibe desteği veriliyor.
Belki buranın yarısı kadar bir işletme yapabilecekken e, eksiksiz bir işletme yaptık. Yani belki jeneratör hiç olmayacaktı. E, yaşadık, gördük ki burada bir ihtiyaç. O sayede e, birçok malzememizi de tarımsal kırsal kalkınma desteğiyle aldık. E, onların şeyiyle, desteğiyle aldığımız ürünlerle eksiksiz bir denetleme geçirdik. O sayede de bir turizm işletme belgesi aldık. Yani bu tesis hem istihdama destek oldu, hem turizme bir fayda sağladı. Dolayısıyla yöredeki diğer tesislere de örnek teşkil etti.
Kırsal kalkınmaya e, başvurduk. Projemizin onaylanmasıyla birlikte e, yeni bir tesis kurduk, hijyen bir tesis kurduk. Kırsal kalkınmadan aldığımız destekle birlikte yeni makineler aldık, hijyen makineler, el değmeden ürün yapıyoruz. Bu tesisi yapmamızda vesile olan kırsal kalkınmadan, bunu destekleyen devletimizden Allah razı olsun. Bunların sayesinde yeni bir tesis elde etmiş olduk. Yeni proje sunduk. Onaylandığı zaman projemizi biraz daha genişletmiş olacağız.